Herkese merhaba. L G S tercih işlemleri nasıl yapılır? Birazdan bunu göreceğiz bu videoda. Öyleyse başlayalım. L G S tercih işlemleri yaparken hiç bilmeyen birisi öncelikle ne yapmalı? Önce Google açmalı. Önce Google'a giriyoruz ve aynen şöyle yazıyoruz. L G S iki bin yirmi beş tercih. Bunu yazmanız yeterli. Hadi beraber yazalım. L G S tercih yap. Hatta L G S tercih yap yazalım arkadaşlar. L G S tercih yap dedikten sonra burada e-okul ekranı gözükecek karşınızda. E-okulun hemen altında ne yazıyor? Merkezi ve yerel yerleştirme başvuru işlemleri. Hemen buraya tıklıyoruz. Tıkladık. Karşımıza bir ekran çıktı. Buraya öğrenciye ait bilgileri yazacağız. Bu kodu aynen buraya yazıyoruz. Öğrencinin T C kimlik numarası, öğrenci okul numarası. E, güvenlik kayıt ilk başta istemiyor. Daha sonraki güvenlik kayıt no'yu kaydetmeyi unutmayınız veya da istemiyor. Şu anda ben gideceğim. Evet, L G S tercih ekranımız açıldı. Burada biz daha önceden bir tercih yaptığımız öğrencinin bilgilerine girdik. Şimdi karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Böyle bir sayfa ne anlama geliyor? Gördüğünüz gibi üç renk var. Yeşil, kırmızı ve mavi. Yeşil alan ne oluyor? O B P puanıyla, yani öğrencinin diploma notuyla adrese dayalı tercih alan bölüm oluyor. Kırmızı bölge, yani merkezi sınavla öğrenci alan, L G S puanıyla öğrenci alan alan oluyor. L G S puanı çok yüksek olan öğrenciler muhtemelen kırmızı bölge olan merkezi sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurum tercih işlemleri kutucuğuna tıklayacak. Ama buradan tercih yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Önce yeşil alandan evimize en yakın adrese dayalı bir okul yazmak zorundayız. Ee, bu bilgileri verelim. Şimdi ben burada yeşil bölgeye tıklayacağım. Tıkladığımızda, evet, tıkladığımızda bir ekran açılıyor. Ee, burada öğrencinin T C kimlik bilgileri. Sonra burada, e, hemen işlemler yapılıyor. Buradan, e, il ilçe bilgileri, bunları görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra tercih ekle butonundan, e, sevdiğimiz liseyi ya da beğendiğimiz liseyi yazıyoruz. Kaydet butonuna tıklıyoruz. Ben temsili olarak kaydetmek istiyorum. Tercih işlemlerimiz yapıldı. Tamama tıklıyoruz. Daha sonra kırmızı alana geçebiliriz şimdi. L G S puanı ile kırmızı alandan tercih işlemi yapabiliriz. Şimdi kırmızı alana tıklıyorum. E, kırmızı alandan tercih işlemi yapabilmek için öncelikle yeşil alandan bir bölge yazmamız gerekiyor. Ve buradan tercih işlemlerimizi başlatabiliriz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi çok kolay. Bu bilgi bile sizin çok işinize yarayacak. Girdiğiniz anda yavaş yavaş anlayacaksınız. Tercihlerinizi yaptıktan sonra okula gidip onaylatmayı unutmayınız. Ee, birçok veli, birçok L G S ailesi tercihlerini hemen yapmak istiyor. Ee, lütfen çok acele etmeyiniz. on günlük bir zaman dilimi var. L G S tercihleri on dört Temmuz'da Başladı ve yirmi dört Temmuz'da bitecek. Ee, bazı veliler şöyle zannediyorlar. E, hemen tercih yapalım, okullarımız da olabilir, kontenjanlar da olabilir. E, bu kaygıyı hissetmesinler lütfen. Çünkü e, tercihler merkezi sistem üzerinden oluyor. Puan önceliğine göre, adres önceliğine göre L G S tercihleri olacaktır. Önce veya sonra yapmanızın e, herhangi bir farkı yok. Hatta hiç önemi yok. E, dilediğiniz zaman da yirmi dört Temmuz'a kadar yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.